Aa. Geçmiş senden be Fikri. Ayakta duramıyorsun be. <laughs>
Ee, kızım ben büyük ameliyat atlattım. Ne diyorsun sen be? Ölümlerden döndüm. Benim ölüm senin dirini yer. <laughs>
Ay tamam öyle olsun. Merhaba. Ah, benim aslan parçam da buradaymış. Oğlum. Oğlum. Ay, rahatsız etmedik inşallah sizi.
Ne diyorsun anne sen?
Ne bileyim oğlum böyle birden böyle görünce.
Asıl ben size sormam lazım da... Ben size böyle sorular sormayı bırakalı çok oldu yani.
Rahmet ben gideyim artık. Sen bana haber verirsin.
Tamam mı? Gel.
Ablan nerede oğlum? Kızım.
Anne.
Günaydın. Oğlum.
Abi, Zeynep'ten haber var mı?
Zeynep kim ya?
Babamın torunu. Kayboldu da onu arıyoruz.
Hadi canım. Fikri kalksız mı? Fikri? Filiz'in çocuğu mu oldu? Bir ortadan kayboldum. Torunumuz mu oldu lan?
Senin değil anne. Babamın büyük kızının çocuğu.
Ne? Ulan bütün gece bir de bana tavır yaptın. Sen de beni boynuzlamışsın. Kalk. Kalk hesap ver. Kalk hesap ver. Kimle aldattın lan beni?
Ne vuruyorsun be? Ee?
Nereden çıktı kızımız ne?
E? Ha ya. Ya Şükran ya, o kızım öldü hatırlatmasın insana ya. Kalk şuradan ya.
Zeynep kayboldu baba.
Ne gelir gelir sizin kalabalığınızdan kaçmıştır ya. Ya kalk.
Benim oğlum nerede peki?
Hikmet'i yatılı okula gönderdik Ankara'ya.
Oh.
Hadi yiyin çocuklar, çabuk hadi.
Baba, sen ne zaman evleneceksin Şeyma teyzeyle?
Ne evliliği ne Şeyma teyzesi oğlum. Aa. Ben geldim, annem burada.
İki gün sonra gideceksin ama.
Filiz neredesin kızım? Bırakmışsın böyle çocukları.
Hoş geldin. Hadi herkes okula, hadi geç kalacaksınız.
Fırla. Abla. Var mı bir gelişme ya?
Yok kuzum, bir haber yok. Polisi bekleyeceğiz artık.
Senin yüzün niye bembeyaz ya, bir şey mi oldu?
Bir şey yok, daha ne olsun, hadi okula yürü.
E ben bir şeyler pişireyim size. Ne çekiyor canım kızım? Kıymalı patates pişireyim mi?
Bu ne? Leş gibi içirmişsin adama.
Aa, ne var, özledik birbirimizi. İki kadeh içtik karşılıklı. Hem çocuk mu kızım baban?
Ya adam karaciğer nakli oldu, karaciğer nakli. Sen ne alt yiyorsan ya ona ne içiriyorsun?
Filiz niye yapıyorsun böyle? Hem hiç özlemedin mi anneni?
Anneymiş. Sen niye geldin ya? Ha? Ha, babamın işini bozmaya geldin değil mi? Bırak evlensin adam. Kurtulsun senden, sana ne?
Filiz Allah aşkına baban yapabilir mi o kadınla ya? Hem seviyor beni, niye kurtuluyormuş canım benden? Aa.
Üç gün kalıp gideceksin zaten, sana ne? Son gittiğinde yine benim hayatım mahvoldu biliyorsun değil mi? Cemil'den ayrılamadım senin yüzünden. Ben bakarım. Aa Ömer.
Günaydın. Bir haber var mı?
Günaydın, yok maalesef bir haber.
Beyefendi kim Filiz?
Patronum. Kuru temizlemecisi vardı.
Ya ben de Filiz'in annesi Şükran. <laughs> Memnun oldum.
Merhaba. Ömer ben. Ben de memnun oldum.
Girmez misiniz? Buyurun.
Yok, sağ olun. Ben dükkana gideyim. Ee, Zeynep'ten bir haber var mı diye merak ettim.
Ay yok maalesef ya. Ben Ahmet'le de konuştum. Polis arkadaşla bir haber yok da.
İyi. Sen dükkanı falan düşünme. Ben her şeyi hallederim, tamam mı?
Ha, yok yok ben geleceğim şimdi.
Git kızım rahat rahat, aklın kalmasın. Ben İsmail'le de ilgilenirim. Hatta sonra beraber size uğrarız.
Tabii bekleriz.
Gelme de sen. Babama ilacını içirsin, koydum oraya.
İçiririm ben onu ellerimle kızım, merak etme.
Bir saniye beklersen geliyorum. Kuzum sen anneyle kalacaksın. Ben işe gideceğim, tamam mı?
Anne.
Evet.
Oy benim tombiyim, tombiyim gel sen. Hmm.
Kıymalı patates.
Evet, evet.
Tülay'a da bir uğrayayım mı ben? Çok suçluluk duyuyor, yazık, çok kötü hissediyor kendini.
Tabii.
Ya sizle Fikri olacak iş mi ya? Bir Fikri'ye bak, bir kendine bak Allah aşkına. Yani senin Fikri'yle ne işin olur ki? Acımışsın almışsın eve. Hem Fikri aşık bana, çok aşık. Başkasına bakmaz, ben biliyorum. Hiç takma kafana yani.
Değil mi?
Fikri Fikri işte. Gelmiş sömürmüş sizi.
Alacağınız olsun ikinizin de. Karı koca oynadınız benimle.
Ne yapıyorsun anne sen? Uyumadın değil mi bütün gece? Ne bu halin böyle ya? Ya değmez, bırak artık.
Ben Fikri Bey'le konuşmaya gidiyorum.
Ya ne konuşacaksın ya?
Ne bileyim ben Müjde. Ama insanların kalbini kırmak ne demekmiş onu soracağım. Bir de yüzüme bakıp bakıp söylesinler.
Ya of anne ya. Ya ne anlar onlar kalp kırıklığından ya? Ya yine kendini üzeceksin. Ya izin vermiyorum, gidemezsin.
Karışma bana. Gözümle göreceğim. Gözümle göreceğim.
Ya rezil mi edeceksin kendini? Seni sevmeyen bir adamın peşinde koşmaya utanmıyor musun?
Darıldın mı cicim bana? Hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan kavuşalım. Kumru gibi koklaşalım. Esmerim gibi. Şeyma Hanım.
Fikri Bey yok mu?
Uyuyor canım içeride. Yemek pişsin kaldıracağım onu. Gece dağıttık biraz da sızdı kaldı.
Siz dağıttınız. Dün bizim nişanımız vardı. Siz dağıttınız. Öyle mi? Fikri Bey. Fikri Bey. Fikri Bey kalkın, yüzüme yüzüme söyleyin. Dün gece neredeydiniz?
Dürtüp durmayın, o sızdı mı kalkmaz. Boşuna uğraşmayın diye söylüyorum.
Siz mi karışmayın. Benim sizinle bir derdim yok.
Fikri Bey. Fikri Bey. Yüzüme yüzüme söyleyin boşu boşuna uğraştığımı.
Yapmayın böyle Şeyma Hanım. Dur bak ben göstereceğim sana. Dur gel. Yahu yorulma diye söylüyorum ben sana. Ben sana göstereceğim. Gel. Bak. Bak dün nasıl eğlendik. Al bak. Bak görüyor musun? Boşuna yorma kendini, üzme kendini. Dün akşam böyleydi Fikri. Hiç seninle evlenecek göz var mı Fikri'de?
Alacağınız olsun Fikri Bey. Aşk olsun. Bir daha sakın bana gelmeyin. Yürü.
Ben seni bulup getirmesem evlenecekti annemle. Kendini bir alt sanma.
Yazık ya, perişan oldu kadın. Esmerim güzelim, dudu dilimden yan.
Bizim evimizde yok senin minnoşun ya. Nerede bıraktığını hatırlıyor musun?
Ya yoksa yoktur tamam ya, bir oturun Allah Allah. Başımı döndürdünüz be.
Ay öyle deme Fikri abi ya. Belki çocuğun ihtiyacı var oyuncağına.
Ayı.
Oluyor işte bazen böyle şeyler. Şuradan bir kalksan oralara da bir bakayım ben ya.
Allah'ım ya, biraz kay şuradan ya. Heh.
Ben minnoşu istiyorum.
Dur kuzum arıyoruz işte.
İğne de yapıldı olacak.
Fikri abi ya.
Yok banyoda da yok ya.
Yapma ya.
Ya mutfağa bakayım da ne iş olacak bunun mutfakta?
Of. Hadi bakalım Şükran.
Aa.
Kiraz baktı mı sen bir de abicim?
Baktım da bulamadım yani.
Ben müstakbel karımın yanına gidiyorum. Daha nişan yapacağız.
Aa. Ne nişanı be? Fikri nereye geldik işte evimizde oturuyoruz. Aa.
Sen niye şaşırıyorsun ki? Ben sana gideceğim demedim mi? Bu ufaklık geldiğine göre hadi bana eyvallah. Biraz da sen çocukların başında otur bekle. Kalabalık basıyor bana, basıyor.
Fikri ne diyorsun ya? Şaka mı yapıyorsun?
Yok, gayet ciddiyim. İntikam soğuk yenen bir yemektir Şükran.
Lan sen intikam için mi takıldın benimle bütün gece? Eğlenmedin mi sen de? Ee, madem eğlendin nereye be?
Sen öyle yapmıyor musun işte? Geliyorsun, kalıyorsun, kalıyorsun. Kafana esince de çekip gidiyorsun. Ben de senin yaptığını yaptım işte. Şekerini yaladım, sapını da sana bırakıyorum. Bu da sana kapak olsun Şükran. Fikri Elibol'u aldatmak ne demekmiş gör işte. Kırmızı sana çok yakıştı be Şükran.
Konuşuruz sonra diyorum hadi. Tamam. Çıkıyor musunuz?
Ha çıkıyorum, sana ne?
Yok ondan değil de.
Oğlum yolluk falan sen de girdin ha. Bunlardan yakanı kurtaramazsın. Bunlar var ya tutkal gibidir. Yapışırsan bir daha asla kurtulamazsın.
Bu ne ya? İnsan bir cevap atar. Ay!
Açtık. Ay. Ay.
İçtin mi sen yine?
Üf, başlama dırdıra hemen ya.
Ya senin karaciğerini değiştirdiler ya. Karaciğerin yenilendi senin ya. İçemezsin sen bu şekilde.
İşte sen kendi ağzından söylüyorsun ya. Benim yepyeni mis gibi karaciğerim var. Asıl şimdi içebilirim. Hiçbir şey olmaz. Taş gibi karaciğerim uyar. Ay, ay, ay.
Ameliyatta herhalde.
Ah.
Hadi, hadi çıkın artık. Geç kalacaksınız, hadi.
Üf ya, sabah sabah amma tantana yaptınız ha. Ay anam anam anam. Ay benim karnım ağrıyor ya. Üf. Alo, alo, saksı mıyım ben, ilgilenin ya, benim karnım ağrıyor.
Vallahi ikinci karaciğerle içeceksen işte olan bu.
Ne alakası var ya? Sanki alkol bütün kötülüklerin anası.
Ne alakası yok öyle. Bu ikinci ciğerin ha baba. Üçüncüsü olmayacak yani bunun ona göre.
Oğlum amma tantana yaptınız be. Hadi gidin bir tane sahanda yumurta yapın, sonra taze çay demleyeyim. Ben ondan bir bardak içeyim, bir şeyciğim kalmaz benim.
Hadi, hadi mini babacığım. Gel bakayım.
Hadi bizim işimiz var. Herkes okuluna işine gidiyor.
Yürü bakayım. Hadi.
Tamam.
Abla ya. Babam iyi gözükmüyor.
Ablacığım merak etme. Böyle böyle içmemeyi öğrenecek işte. Tamam merak etme sen hadi kuzum.
Of, of, of.
Baba. Bak biliyorum annem geldi gitti dengeni bozdu senin. Ama ne iyiydin bak ondan önce içmiyordun. Ha? Yine öyle devam etsen olmaz mı?
Ya sen ne kadar çok konuşuyorsun sabah sabah ya. Keşke Şeyma Hanımcığım olsaydı, bana ne güzel kahvaltı hazırlardı sonra. Belime belime masaj da yapardı belki. Uuu.
Ee ne yaptın? Kadını tek başına bıraktın. Kalbini kırdın. Ha bu. Ağla şimdi.
Sen ne dırdırcısın ya sabah sabah var ya içimi şişirdin, davul gibi oldum. Hadi ya sen geç kalmıyor muydun? Hadi kalk git. Hadi, hadi git.
İlaçlarını almayı unutma.
Hadi çık çık çık. Tamam hadi çık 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 çık.
Öf.
Hadi. Ah. Oy bu ne ya? Ben buna hiç eğitim verememişim.
Fikri abi, sen iyi misin? Rengin mengin bir sararmış.
Allah mı? Ee, hayda. Hakikaten ha.
Laf dinlemedin, içtin yine değil mi bayılana kadar? Ha? Hasta ettin kendini.
Uf, dırdırı kes ya. Ben dırdırdan kaçıyorum. Dırdırın kendisi ben nereye gitsem geliyor. Aç mı oğlum ben? Aç.
Niye yemedin evde?
Ay evde o faydasızların sevdiği o kupkuru makarnayla öyle lop lop yumurtalarımı yiyeceğim ya. Onlar var ya benim içimi kuruta kuruta öldürmek istiyorlar beni oğlum.
Şişt, lan sinsi gel gel gel. Şişt, baksana benim suratımda bir şey var mı?
Ne oldu sana Fikri? Sararıp solmuşsun.
Vallahi mı?
Gerçekten.
Hadi lan sen kendi suratına bak ya.
Hadi be sen de.
Allah Allah. Ay.
Ah.
<laughs> Bu ne lan kedi besler gibi.
Ya açım dedin.
Ey, şimdi var ya Şeyma Hanımcığımın o lop lop yumurtaları olacaktı. Ben böyle alacaktım çop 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 banacaktım orada çup çup çup. Ay ya. Bu ne oğlum ya? Bayatlamış böyle taş gibi ya.
Fikri abi. Şş, bana bak sen Şeyma'nın falan unut git eve yat. Vallahi bak iyi değilsin sen ha.
Sana ne lan sen unut Şeyma Hanım'ı.
Ben niye unutuyorum ya? Allah Allah. Ha gülüm. Ne? Vallahi mı ya? İyi miymiş? Tamam tamam. Tamam gidiyorum ben hemen gidiyorum.
Ne olmuş lan ki ben olmuş Şeyma Hanımcığıma mı bir şey olmuş?
Ya yok Barış kaza geçirmiş lafa tutma.
Aman.
Merhaba, iyi günler.
Sen kimsin be?
Hatırlamadınız mı? Evde tanışmıştık, kızınızın patronuyum.
Ha hatırladım hatırladım.
Biraz canınız sıkkın gibi.
He sıkkın ne olacak?
Ya aslında benim de biraz canım sıkkın. Şöyle kafa dengi birilerini bulsam da demlensek diye düşünüyordum.
Allah mı?
Evet.
Paran var mı?
Var tabii, niye sordunuz?
Vay be bir anda kanım kaynadı sana. <laughs> Bak şimdi şahane bir mekan biliyorum ama paralar senden.
Olur tabii. Neresiymiş?
Şşş, üzümü iyi, bağını sorma demişler.
Burada bir torba daha var Fikri. Ömer kardeş sen ne gibisin ya?
Madem dertliyiz, kederliyiz, şöyle oturup baş başa bir sohbet edelim dedim.
İyi güzel demişsin güzel.
Ya patron adamın ne derdi olacak? Ne oldu? Topuğuna diken mi battı?
Öyle demeyin Fikri Bey, herkesin kendine göre bir tasası vardır elbet. Öyle sadece işli olmuyor. Eş lazım, can yoldaşı lazım değil mi?
Bak o doğru. Her adamın arkasında bir kadın olmalı. Ne bileyim yemeğini yapacak, çamaşırını yapacak, arkanı derleyip toplayacak bir kadına ihtiyaç var. Ne demişler? Bütün kadınlar çiçektir.
Yahu senin anlattığın hizmetçi Fikri.
Ne hizmetçisi oğlum? Ben Şeyma Hanımcığımdan bahsediyorum ya.
Sizin eşinizin adı Şükran değil miydi?
Yok o eskisi. Şeyma yenisi olacaktı, olamadı.
Öyle mi? Peki nereye gitti Şükran Hanım?
Ya Şükran biraz öyledir, gider gelir ring seferi gibi. Hem sana ne oluyor lan? Niye sen sürekli Şükran'ı soruyorsun ki?
Zeynep çok bahsediyor da ondan soruyorum.
Zeynep kim?
E, torununuz.
Ha, o mu?
Evet.
Ee, senin torunun oldu Fikri. E, dede misin sen artık?
Ha dedeyim dedim. Yok oğlum şu benim ölen kız yok mu? Onun kızı Zeynep. Zeynep miymiş lan onun adı?
Hı hı.
Ay be ya. <laughs> Şu yumurcaya bak sen ya.
Zeynep. Ama öyle böyle sevmiyor Şükran Hanım'ı. Hatta cici anneanne diyor ona. Ha bir oyuncağı varmış böyle ayıcık. Onu kaybetmiş. Şükran Hanım bulmuş getirdi verdi. Hala ondan bahsediyor.
Aa, benim Rıfkı'yı bahsediyorsun sen.
Rıfkı mı?
E, o ayıcık benim ayıcığımdı. E, benim gibi yaralıydı, yamanlıydı. E, dert ortağımdı benim. Sonra Şükran da geldi. Aldı attı çantasına Rıfkı'mı gitti.
Niye aldı ki Şükran Hanım? Hayırdır?
E, bunun yüzünden e, bizim çocuklara götürürüm dedi. Bir Rıfkı'yı bana çok gördü.
Lan ne muhabbet ya? Kafanız mı iyi oğlum sizin ya? Ben hayatımda bu kadar bir sarhoş muhabbeti görmedim. Ne lan bu?
Vallahi çok haklısınız Fikri Bey. Ben de bugüne kadar ne böylesini duydum ne de gördüm. Neyse biz Şükran Hanım'dan bahsediyorduk. Nerede şimdi?
Şşş, ne bahsedeceğim oğlum ben sana Şükran'dan? Bana bak, ben sana bir kıllandım ha. Buraya bir kıllanma çöktü. Lan yoksa sen Şükran'a mı sarkıyorsun? Vallahi bir şey var ya kafanda böyle.
Şimdi bu muhabbet nereye geldi böyle Fikri Bey, oldu mu? Ha? Ne güzel oturmuş şurada sohbet ediyorduk, geldiği yere bak. Böyle yapacaksınız. Ben müsaade isteyeyim. Siz beni çok yanlış anladınız. Hayırlı akşamlar. Afiyet olsun.
E, gele gel Ömer. Al torbalarını gel. E, Rıfkı'yı alırız seninle.
Sado, ben bu Şükran denen kadının yerini öğrenemedim kocasından. Yerin dibine girmiş olsa da bana bulacaksınız onu. Elmaslar onda, tamam mı?
Ya uf, kalk lan kalk. Üf, İkidir seninle uyanıyorum ha. Vallahi bir tiksindim senden. Of, of.
E hata sende. Sen nafile dünyanın yalancı nimetlerine meftunsun Fikri. Saadeti yanlış yerde arıyorsun.
Oğlum sabah sabah hiç çekilmiyorsun ha. Neyse boş ver bunları oğlum. Ben çok açım. Ne yiyeceğiz?
Şeyma Hanım'ı küstürmeyecektin Fikri. Buralar senin yeşillenebileceğin topraklar değil.
Faydasız kızı olmasa Şeyma Hanımcığımla çok güzel yeşereceğiz ama kara çalı gibi aramıza girdi ya. Ama dur bakalım dur, benim de bir planım var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.